Merhabalar. Bu dönem Cumhurbaşkanı adayınız kimlerdir abicim?
Vallahi Cumhurbaşkanlığı
Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan.
Peki neden?
Seviyorum da ondan. Kardeşim herkes kendinden sorumludur. Benim oyum Tayyip Erdoğan'dan başkasına değil. Tayyip Erdoğan.
Tamam. Teşekkür ederim. Siz abicim?
Benimki de Tayyip Erdoğan.
Sebeplerini anlatabilir misiniz?
Sebebi belli ya. Yani şöyle söyleyeyim. Hani yapılanları görmek önemli. Neden önemli? 20 yıl boyunca hani hiçbir şey yapıldı ve yapılmadı. Yani yapılanlar yollar, hastaneler, uçaklar, köprüler. Ondan sonra ne bileyim ya say say bitmiyor ki. Millet herkes aylık alıyor şu anda. Yaşlı aylığı, ondan çocuk aylığı, bakıcı aylığı. Yani olmayan bir şey yok ki. Yani herkese 7'den 77'ye yardım ediyor bir kere. Onun dışında hiçbir zaman işsiz kalmadım ki, hep işim oldu yani 20 yıl boyunca da yani. Çalışana her zaman zaten ekmek var. Çalışmayayım dersen, bana hazır para gelsin dersen hiçbir şekilde yok. Ha, devlet ona da para veriyor. Evde oturuyorsun, devlet sana aylık bağlıyor. Daha ne yapacak ki bu devlet sana? Yani yapacak geriye bir şey kalmıyor ki zaten. Ben işsizim diyorsun, sana aylık bağlıyor. Sana ihtiyacını giderdiği kadar yiyecek içecek gönderiyor evine. Her şeyi yapıyor her şekilde.